Şubat ayı meclis toplantımız vesilesiyle öncelikle <clears throat> bugün toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Manisa Büyükşehir Belediye Meclisi Şubat ayı olan toplantısında gündemin otuz birinci maddesinde altyapı, mesken ve kentsel yenileme ile Çevre ve Sağlık Karma Komisyonları, mevcut su durumunun araştırılması ve su kaynaklarının korunması raporu da oylandı.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün yaptığı açıklamada su tasarrufunun önemine dikkat çekti.
Su kaynakları noktasında daha merdiven mesela yıkamalarını sadece hortumla yıkamaya değil de silme noktasında bir uygulamayı takip etmemizde fayda var. Vatandaşımızı bu noktada bilgilendirmemiz açısından da buradan ifade etmek istiyorum. Yani merdivenlerin çeşme hortumla yıkanması değil de e, bezle silinmesi noktasında e, uygulamanın yapılması. Pazar yerlerinde çeşmelerimiz var biliyorsunuz. Fuzuli akıtılan çeşmelerimiz var. Bu noktada bunların kapatılması veya daha duyarlı kullanılması noktasında uyarılarımızı yapmamız lazım. Bir de kent estetiğinin kullanımı noktasında park bahçelerimizde bu noktada Mehmet Bey detayını sen bir söylersen o noktada vatandaşlarımızı daha iyi bilgilendirmemiz lazım.
Şimdi bir kısmı sularımız var, içme suyu niteliğinde olmayan sularımız var. Yani bunlarla içme suyu niteliğinde olmayan bu kullanma suyunu, bu bunları eğer biz park bahçede, pazar yeri yıkamada, değişik yerlerde kullanırsak bayağı bir içme suyu tasarrufu yaparız diye düşünüyoruz.
Atıl durumda olan sondajlar, kullanılmayan.
Mecliste Akhisar Sanayi Yolu'nun düzenlenmesiyle ilgili talep gündeme gelince Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün söz konusu alanda ihale tarihi almak için EKAP'tan gün beklendiğini ifade etti. Akhisar'da sanayi yolunda hafta sonu yapılan asfaltlama çalışmalarıyla ilgili söz alan Akhisar Belediye Başkanı Besim Dutlulu, başta Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün olmak üzere Yol Yapım ve Onarım Dairesi Başkanlığı ekiplerine teşekkür etti. Dutlulu, ihale tarihi alınıncaya kadar yapılan çalışmanın sanayi esnafına nefes aldıracağının altını çizdi.
Yok. Ben size tekrar teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ ol başkanım, teşekkür ederiz.
Tüm maddelerin oylanmasının ardından dokuz Mart Salı günü saat on sekizde toplanmak üzere birleşime son verildi.
dokuz Mart saat on sekizde e, toplanmak üzere oturumu kapatıyorum.